Efe'nin hediyesini unuttum vermeyi. Efe! Sana süper bir hediyem var. Ne yapıyorsun?
Piyu.
Aa, Spider-Man'lerinle mi oynuyorsun? Bakayım bir önce hangi Spider... Vay, bu hani her yere hareket eden Spider mı Efe? Nasıldı bu? Ne oldu annem, sen ne istiyorsun? Abisi. Ne oldu? O çık... Aa, kırıldı mı? Hayır annem, kırılmadı. Ne oldu anneciğim, sana vermiyor mu abi? Ha? Sana vermedi mi? Dur bir tane de ona bulalım abisi.
Buldum.
Bak al bunu al ya da. Bak bu da Spider. Oo Emir. Bu ışıklı mı?
Işıklı.
Ay bunun kafasına ne olmuş Efe? Heh.
Emir kırdı.
Işığı yanıyor mu? Aa Efe baksana. Üstündeki de Spider. Çok güzel üstündeki de. Emir bak abinin tişörtüne. O da Spider. Çok güzel. Başka ne Spider'ın var? Bu var. Evet. Ay, tamam abi bu da senin olsun.
Bu süper.
Bir de bu mu var? Ama bunların hepsi çok küçük Efe. Küçücük bunlar. Minicik Spider'lar bunlar. Keşke büyük bir tane Spiderman'in olsaydı Efe. Ha, kamyonuna baksana, şimdi bunu koydum.
E, bu var.
Bak bunu koydum. Bunu koydum. Bunu koydum. Bir de bunu koydum. Ama baksana hepsi minicik duruyor. Ne oldu anneciğim?
E, bu da kocaman.
Ha, abisi bir şey anlatmaya çalışıyor bize ama. Efe. Heh, bak abi verdi ona. Keşke böyle hani şu kamyonun içine oturacak bir Spider'ın olsaydı, değil mi?
Evet.
İstersen sana böyle bir iyilik yapabilirim.
Ne hani nerede?
Ha?
Hani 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 nerede?
Bekleyin. Efe'ye bir sürprizim var. Kocaman sürpriz, baksana Emir abi, abinin boyu kadar Spiderman aldım.
Çok güzel.
Beğendin mi? Abisi ona da ver bakalım, o da baksın. Aa, bunu ben de bilmiyordum. Kafasından ses çıkarıyor Efe. Efe. Tamam al senin olsun, al.
Ama ben neyle oynayacağım?
Abisi o zaten bakıp bırakacak. Baksana Emir'le Spiderman arkadaş oldu, parka gidiyorlar Efe. <laughs> Ne dersin?
Evet.
Gidiyorlar mı? Emir sevdin mi? Yine arkadaşın mı o senin? Hadi ata bindir onu. Abisi al Spiderman'i ata bindir hadi. Ata binsin birazcık Spiderman. Heh. Dur dur abi, bak Spiderman'i ata bindirdi. Abiyle birlikte gezecekler. Gezdiriyor abi Spiderman'i.
Allah.
Ay dikkat edin. Allah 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 dikkat edin. <laughs> Efe dikkat edin Efe.
Allah.
Dur abisi biraz verelim o da oynasın. Al Emir.
Ayağım sıkıştı.
Al Emir.
Ayağım sıkıştı.
Efe kardeşine dikkat et. Sen asıl dikkat et. Bir de atımız motorumuz dursun. Spiderman'leri birlikte paylaşın tamam mı oğlum? Bak o da onu sevdi. Oynasın hem yumuşak ona zarar vermez. Tamam ben de gideyim işleri.
Benim bu kafası alarm sesi olur.
<laughs> Arada alarm olarak da kullanırsın. Ben işlerimi yapayım gidip Efe.